Herkese merhabalar, ben Ahmet ARIKAN, yeni bir video ile karşınızdayım. Bu videomda İYEP Öğrenci Belirleme Aracı e-okul sistemi üzerinden nasıl girilir onun hakkında bilgi vermeye çalışacağım. Videoya geçmeden önce kanalıma ücretsiz abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı, videomuzu beğenip sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Dilerseniz videomuza geçebiliriz. Öncelikle e-okul sistemine giriş yapıyoruz. Daha sonra sol sekmede bulunan İlkokul, ortaokul kurum işlemleri, daha sonra İYEP işlemlerine tıklıyoruz. İYEP öğrenci belirleme aracına tıklıyoruz. Eğer buradaki kaydet butonu pasif gelirse okul idaremizle görüşmemiz gerekiyor. Gerekli yetkilendirmeyi yapmaları gerekiyor. Okul yöneticisi olduğumuz için bizlere otomatik olarak burası zaten pasif gelmektedir. Hangi sınıfı okutuyorsak sınıfımız karşımıza geliyor zaten ve ders olarak Türkçe dersi geliyor. Listele diyoruz. Sınıf listemiz karşımıza çıkıyor. Burada sınava giren öğrencileri tek tek seçip aynı işlemi her öğrenci için yapmamız gerekiyor. Klasör sekmesine tıklıyoruz. Açılan sayfada öğrencimiz kitapçıkta hangi soruya neyi işaretlemişse bu kısma gelip tek tek soru bazında işaretlemeleri yapıyoruz ve daha sonra kaydet butonunu tıklıyoruz. Bu işlemi sınava katılan her öğrenci için yapılması gerekiyor. Türkçe dersi bittikten sonra daha sonra matematik dersine geliyoruz. Yine aynı şekilde listele diyoruz. Yine açılan sayfada öğrencimizin vermiş olduğu cevapları doğru, yanlış ya da boş olarak işaretleyip kaydet diyerek İYEP öğrenci belirleme araçlarımızı doldurmuş oluyoruz. Umarım faydalı bir video olmuştur. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, takipte kalın.